Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Haziran ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Niyet dilek falları çok seviliyor, o yüzden bununla devam ediyoruz sevgili akrepler. Tabii ki sizlerden istediğim, herkes şöyle bir arkasına yaslansın, rahat bir nefes alsın ve fincanıma odaklanarak bir niyet alsın, bir dilek dilesin. İnşallah gönlünüzden geçen bütün güzellikler Haziran ayında sizinle olsun efendim. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her daim söylediğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi hatırlatarak, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili akrepler. Bakalım fincan bize ne anlatacak. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar lütfen. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak da birebir kendi adınıza benden randevu alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşmak. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor ama lütfen mesaj atarak ulaşın. Lütfen arama yapmayın. Ee, bazen çok fazla aramalar gel- geliyor ve hani bu benim işimi ciddi manada engelliyor. Siz mesaj atın, ben müsait olduğumda bizzat bütün mesajlara kendim dönüyorum sevgili akrep burçları. Evet, şimdi fincanınıza gelecek olursam, niyet, dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ee, bakın bir e, kişi hayatınızdan çıkıyor sevgili akrepler. Ama bu çıkışı siz istiyorsunuz. Bu hatta sizin niyetiniz ve dileğiniz gibi. Yani birinden kurtulmak, birinden e, böyle bir bıkkınlığınız varsa adeta yakanızdan düşmesi. Kötü giden bir ilişkiniz varsa bir türlü bitiremiyorsanız bitirmek. Ya da böyle bir e, enerjinizi emen, sizi sürekli aşağıya çeken bir arkadaş, bir dosttan kurtulma, e, aile bireylerinden sürekli sorun çıkartan birisi varsa, o, o, başınıza dert açan birisi varsa, yakanıza yapışan birisi varsa bu, bu kişiden kurtulmak. Yani biri böyle hayatınızdan çıkıyor ve o çıkış e, sizin için hayırlı bir çıkış ve dediğim gibi niyetiniz bu yönde e, ya da niyeti bu yönde olanların gözü aydın diyebilirim. E, istemediğiniz bir şekilde enerjinizi emen sömüren kişi kimse ondan kurtuluyorsunuz sevgili akrep burçları. Bunun yanı sıra Bakın burada bir anahtar var. Bu ıı, ev almak, araba almak, iş kurmak, bir hayır kapısı açılması. Yani şimdi bunu reel manada bir anahtara da tabii ki dediğim gibi yorabilirim. Niyetiniz, dileğiniz böyle e, Haziran ayında ev alabileyim, araba alabileyim, bir iş kurayım. Yani böyle bir şeyse evet okey, zaten Allah'ın izniyle niyetiniz kabul oluyor. Ama bir de böyle hani hayırlı bir kapının açılması, manevi anlamda da bunu düşünebiliriz. Haziran ayında böyle hayırlı bir kapı açılacak önünüzde Allah'ın izniyle. Bu da çok güzel, çok böyle net ve e, iyi bir yerde çıkmış. Gözünüz aydın sevgili akrep burçları. Evet, şu anda biraz böyle canınız sıkkın gibi, canınızı sıkan bazı durumlar var gibi. Ee, ama hangimizin <laughs> yok ki, hep öyle söylüyorum ben. Hepimizin kendince e, sıkıntısı, derdi, tasası maalesef ki var. Şimdi sizin de böyle bir uğraştığınız, e, savaştığınız bir sıkıntı var içinizde. Fakat bu sıkıntı her neyse, neyle ilgiliyse, kimle ilgiliyse ya da hani maddi bir sıkıntı mıdır bilemem. Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ki ben genelleyerek anlatıyorum. Siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. Bu sıkıntıdan da birinin e, size manevi desteğiyle birlikte kurtulma durumunuz söz konusu Haziran ayında. Yani yine bu noktada hayatınızdaki insan olabilir, eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, anneniz olabilir, arkadaşınız olabilir. Bu sıkıntınızla ilgili size böyle bir el verecek, belki bir fikir verecek, belki hani ondan duyacağınız bir fikir sizin kafanızda bir lambanın yanmasına sebep olacak ve ondan aldığınız o fikirle ilerleyip kurtulacaksınız, bilmiyorum ama böyle birinden alacağınız bir yardımla var olan sıkıntınız çözülecek Allah'ın izniyle. Özellikle niyeti dileği bu yönde olanların da gözü aydın diyebilirim. Sıkıntılar inşallah bitiyor sevgili akrepler. Hemen şöyle tabağa geçiyorum şimdi. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben yine bunun genel bir fal olduğunu da siz sevgili akreplere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ben ne diyorum hep bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Ve bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizin de vaktinizi çalmış olmayayım. Ee, ve bu arada da tabak akıp bütün şekiller meydana çıkmış olsun. Daha da fazla akmayacak gibi. Bakın şöyle hatta yaklaştırayım. Yine anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa şuradaki oturan ve dua eden kadını görüyorsunuzdur herhalde. Şimdi bakın, Eh, oturur vaziyette hakikaten e, tüm yüreğiyle sizin için dua eden bir kadın var ve bu aileden biri sevgili akrep burçları. E, haneden de olabilir, hatta bizzat hane içinden de olabilir. E, ya da aile, yani yine böyle göbek bağınızla ilgili biri de olabilir. Yakın biri çünkü bu. Şimdi bu kişi sizin dilekleriniz için, sizin iyi bir hayat sürmeniz için, sizin e, isteklerinize ulaşabilmeniz için en az sizin kadar e, dua ediyor diyebilirim ve bu kişinin duaları sebebiyle de e, bazı olayları çok daha kolay atlatıyorsunuz diyebilirim. Sevgili akrep burçları, bakın burası çok önemli. Yani bazı olayları daha zor geçirecekken bu kişinin duaları sayesinde daha kolay atlatıyorsunuz. Bu kişi kimse eminim değerini biliyorsunuzdur ama bilmeye, daha çok bilmeye bence gayret edin. Çünkü dediğim gibi duaları da makbul bir insan ve bu kişiyle ilgili de güzel gelişmeler olacak ee, Haziran ayında. Özellikle örneğin bu anneniz, anneniz için bir dileğiniz varsa, örneğin kızınız, kızınız için bir dileğiniz varsa, belki karınız, belki ablanız, yani bir kadın ama bu. Ee, önemsediğiniz biri elbette sizin de, çünkü o da sizi belli ki önemsiyor. O kişiyle ilgili bir dilekte bulunduysanız o kişinin de duaları hem sizin için ettiği dualar hem kendisi için ettiği dualar kabul oluyor. Dilekler kabul oluyor Allah'ın izniyle sevgili akrep burçları. Ayrıca bakın bir vazgeçiş durumunuz söz konusu olabilir ama bu vazgeçiş de yine sizin için hayırlı görünüyor. Örneğin bir yere gitmekten son anda vazgeçme, bir şey almaktan son anda vazgeçme, biriyle buluşmaktan son anda vazgeçme. Böyle bir e, durum söz konusu. Bir şeyden son anda vazgeçiyorsunuz ve e, belki de istediğiniz, dilediğiniz bir şey ama bir vazgeçiş var onunla ilgili ve o vazgeçiş sizin için hayırlı olacak gibi duruyor. Ya da gitmek istemiyorsunuz ama son anda gitmeye karar vereceksiniz bir yere. Biriyle görüşmek istemiyorsunuz ama son anda görüşmeye karar vereceksiniz. Yani vazgeçiş dediğim bu da olabilir. Böyle bir durum da olabilir. Fikriniz değişecek ve e, sizin için hayırlı bir değişim olacak gibi görünüyor. Şimdi böyle e, yine bir negatif enerji var maalesef ki sizler de görüp fark etmişsinizdir zaten hem hane üzerinde hem bizzat sizin üzerinizde. Ama buna çok artık bu konulara girmek istemiyorum. Çünkü e, içeriğimiz, çektiğimiz içerik ne olursa olsun ve hangi burç olursa olsun benzer şeyler çıkıyor. Çünkü herkesin seveni var, sevmeyeni var. Negatif enerjiye dikkat edin. Kimsenin gözüne nazarına gelmemeye dikkat edin diyerek Kahve yorumumu ben burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki böyle genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri anlatırım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da söylediğim gibi bu süreç için size rehberlik edebilmesi için bir de melek kartı çekeceğim. Ben sizler adına kartlarımı karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de şöyle bir arkanıza yine yaslanın, derin bir nefes alın ve güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Bakalım melekler size bu süreçle ilgili nasıl bir mesaj verecek sevgili akrep burçları. <clears throat> Bu kartlarımın enerjisini gerçekten çok seviyorum. Soru cevap seansları da alıyorum bu kartlarla ve <clears throat> ne beni ne danışanlarımı şimdiye kadar hiç yanıltmadılar diyebilirim. O sebeple hemen sizler için de şöyle içimden gelen kartı çektim. Kartınızı elimde elbette açacağım ama açmadan önce yine her zaman olduğu gibi kendim için bir ricada bulunacağım. Bu ve bunun gibi videoların devamını istiyorsanız, devamını çekebilmem için daha doğrusu aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için videomu realde de beğenmenizi rica ediyorum. Ama elbette gerçek manada beğenip hayatınıza dokunuyorsa bu söylediklerim beğenin lütfen. Bunun yanı sıra belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek kartınızı açtım. Melekler size affet diyor. Bakın çok ince ve önemli bir mesaj. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa diyor size. Şimdi bazen e, kızdığımız şeyler, kişiler, e, o kızgınlık, o öfke bizim de e, yolumuza blokajlar koyabiliyor. İlerlememizi engelleyebiliyor. Geride kalıp takılmamıza sebep olduğu için önümüzü göremememize sebep olabiliyor. Şimdi böyle bir durumlar var belli ki hayatınızda ki bu mesaj size geldi. Affetmeniz gereken olayları affedin, kişileri affedin. En azından kendi içinizde affedip o durumu özgürleştirin. Ee, o huzura sizin ihtiyacınız var diyor melekler size. Bence herkes şu anda alması gereken mesajı almıştır diye düşünerek beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.